Önce yeni emeklilik sistemi ne getiriyor diye sorayım size. Bir kez daha sil baştan mı diyeceğiz? Bir kez daha emekliliğe dair bilinen tüm hesaplar sıfırlanacak mı Özgür Bey? Ne diyorsunuz?
Evet, ben Türkiye'de şu anda emeklilik sisteminin değişeceğini düşünmüyorum. Şu anda konuşulan tamamlayıcı emeklilik sistemi diye emeklilik sonuna da emeklilik koyarak böyle hoş görünmesini de sağlayacak yeni bir uygulamaya hükümet geçmek istiyor. Yıllardır konuştuğumuz bir konuydu. Bu da kıdem tazminatının fona devir edilmesiyle beraber tamamlayıcı emeklilik sistemi. Dediğim gibi bu bir emeklilik sistemi değil, tasarruf sistemi ve kıdem tazminatının ortadan kalkması anlamına gelen bir düzenleme. Şimdi birçok kişi yeni emeklilik sistemi denildiği zaman acaba emeklilik yaşında mı bir değişiklik olacak? İşte işe girişte etkileyecek, kimi etkileyecek, insanlar bunları merak ediyor.
Prim gün sayısında mı?
Bu konuyla ilgili bir değişikliğin olacağını ben zannetmiyorum. Cumhurbaşkanı yardımcısı bir açıklama yapmıştı. Demişti ki işte Avrupa'da 70 yaş, Türkiye'de emeklilik yaşı çok erken ve Avrupa'da 4 kişi çalışıyor, bir emeklinin aylığını veriyor. Bu nedenle Türkiye'nin de emeklilik sisteminde bazı değişiklikleri yapması gerekiyor demişti. O açıklamadan sonra da tamamlayıcı emeklilik sisteminin konuşulması aslında birbiriyle karıştırılan iki farklı konu. Birincisi, Türkiye'de emeklilik sistemiyle ilgili adil olmayan bir emeklilik sistemi Türkiye'de var. Emeklilik sistemi sadece emekli olanları değil, çalışıp ileride emekli olacakları da ilgilendiren bu sistemde bazı aksaklıklar gün yüzüne çıktı. Yıllardır söylüyorduk, emekli aylığı hesaplama sistemi yanlış, kayıt dışılığa iter, çalıştıkça prim ödendikçe düşük emekli aylığı bağlanır, emekli aylıkları küçük bir sosyal yardıma döndü neredeyse. Bunları anlatıyorduk. Hükümet yetkilileri bizim söylediklerimizi çok da önemsemiyordu. Vatandaşlar da önemsemiyordu. Çünkü yavaş yavaş geldi ve sonrasında derinlemesine herkes hissetti. Bakın şu anda Türkiye'de emekli aylığı sistemi yanlış. Emekli aylığı hesaplama sistemi zaten yanlış olmasa Simge Hanım neden sizin çalıştığınız primlerle hak ettiğiniz aylık size verilmiyor da devletin belirlediği bir rakamı almak zorunda kalıyorsunuz? Geçmişte çalışırdınız, primleriniz ödenirdi. İleride de emekli olduğunuzda devlet size bir emekli aylığı verirdi. Bununla da geçinirdiniz. Ama bakın artık öyle değil. Devlet bir rakam belirliyor. Diyor ki şu anda en az 12.500, emekli aylıklar 12.500 liraya tamamlanacak. 5 milyon kişi de bu rakamı almak zorunda kalıyor. Ocak ayında da belki 15.000 lira yapacaklar. Bu rakamı alanların sayısı artacak. Demek ki Türkiye'de emekli aylığı hesaplama sisteminde büyük bir yanlışlık var.
Emekli aylığı hesaplama sistemi 6 ayda bir TÜİK'in belirlediği enflasyon oranında artıyor. TÜİK'in belirlediği enflasyon oranı da gerçek enflasyonun çok altında kaldığı için emekli aylıkları güncel değerini kaybetmiş durumda. Hükümet ara ara enflasyon farkı dışında refah payı veriyor. Bu da kurtarmıyor. Bu nedenle de birincisi Türkiye'de emekli aylığı hesaplama sistemi yanlış. Ama siz emekli aylığı hesaplama sistemini yeni bir düzenlemeyle beraber bundan sonra düzeltirseniz emekli olacakların durumu ne olacak? Buna bakmak lazım. Emekli olmuş olanların emekli aylıklarını güncellemeden böyle bir sistem değişikliğine gidilmesi çok da sonuç vermez. Çünkü şu anda emekli aylıkları güncel değerini yitirmiş. Emekli aylıkları güncellenmeli. Yıllardır bunu anlatıyorum ve bundan sonra da çalışanların yatırdığı primler o kişilerin ileride emekli olduğunda hak ettiği bir emekli aylığını alabilecekleri umuduyla ve gerçeğiyle kayıt dışılıktan uzak, kayıt içinde çalışmayı özendirecek bir sisteme ihtiyaç var. Bu nedenle de şu anda sistemde aksaklıklar var. Bu değiştirilmeli. Bu konuyla ilgili bir yasal düzenleme olursa hiç kimse hayır demez. Zaten böyle bir beklenti içinde olanların sayısı fazla. Bakın Cumhurbaşkanı Yardımcısı diyor ki Avrupa'da 4 kişi çalışıyor, bir emeklinin aylığını veriyor. Böyle bir ülke dünyada yok. Bakın Cumhurbaşkanı danışmanı bir örnek veriyor. Bu örnek dünyada yok.
Hı hı.
Yani doğru olmayan bir açıklamayı yapıyor. Belki hayalindeki bir açıklamayı yapıyor ya da çevresindekilerin vermiş olduğu yanlış bilgiyle açıklama yapıyor. Madem bu kadar yanlış bilgiye sahipseniz doğru yasaları nasıl çıkartabilirsiniz ki? Çünkü şu anda Türkiye'nin ortalaması 1.6, 1.7'lerde, 1.8'lerde ama Avrupa'da ortalamalarda zaten bu oranlarda. Bu nedenle de baştan söylenen doğru değil. Türkiye'de şu anda çalışan sayısının bir kısmı kayıt dışı çalıştı. Sistemde olmadığı için şu anda çalışanların aslında tamamı kayıt içinde olsa emeklilik sistemi açısından, sürdürülebilir sistem açısından Türkiye son derece sağlıklı, sürdürülebilir bir sistem kurmuş olacak aslında kendiliğinden. Ama bunun için de özendirici bir emekli aylığı hesaplama sistemiyle beraber gerçek anlamda zorunlu ihtiyaçlarını karşılayacak bir emekli aylığı verebilirseniz o kişilere, çalışmanın da bir önemini burada hissederlerse kayıt dışının önüne de geçerseniz devletin kasasına da fazla para girer. O kişiler de kayıt içinde çalışırlar. İleride iyi bir emekli aylığı alır. Bakın bu değişikliklere ihtiyaç var. Ama ben bu yönde bir değişikliğin olacağını zannetmiyorum. Hükümetin derdi ne? Hükümetin derdi kıdem tazminatını fona aktarmak.
Hı hı.
Kıdem tazminatını
Orada ne kadar bir para var yaklaşık Özgür Bey?
hiçbir para yok şu anda. Ortada bir para yok.
Kıdem tazminatı şu anda siz çalışıyorsunuz. Her bir yıla bir brüt ücret şeklinde kıdem tazminatı alıyorsunuz.
Hı hı.
Kıdem tazminatınızı da hak ederseniz işverenden alırsınız.
Hı hı. Peki pasta ne kadar o zaman? Yanlış sordum. Doğrusu öyle soralım.
Şu anda Türkiye'de
Yani o eğer Hı hı.
25 milyon kişinin 25 milyon çarpı bugün asgari ücret 20 bin lira, ortalama ücretlerin brütünün 30 bin lira olduğunu varsayarsak bölü 12 2500.
500 milyon.
2500 TL çarpı 25 milyon. 2500 TL çarpı 25 milyon her ay bu sistemde biriktirilecek bir para var fonda.
İnanılmaz büyük bir para aslında.
25 milyonu 2500 lirayla ortalama çarparsanız, yani milyarlarca TL tutar bu. Her ay burada sistemde bu parayı biriktirmek istiyorlar. Daha doğrusu hükümet bu parayı da kullanmak istiyor.
Hı hı.
Diyelim ki bir kişi 20 yaşında, bunun örneğini özellikle 20 yaş olarak veriyorum. Bugün sistemde çalışmaya başlasın. Ne zaman emekli olacak? 65 yaşında. Kaç yıl sonra? 45 yıl sonra. Bu sisteme girerse 45 yıl boyunca ölmezse, sağ kalırsa, ölürse diyor ki sistem, biz kendisinin sistemdeki parasını vereceğiz aile sahipleri, hak sahiplerine. Ama sağ kalırsa da emekli olduğunda bu parayı alacak 65 yaş. Şu anda peki kıdem tazminatı nasıl alınıyor? Evlenen kadın kıdem tazminatını alabiliyor, askere giden alabiliyor, işten çıkartılan alıyor, haklı sebeple işten çıkan alıyor, prim gün sayısını tamamlayıp yaşını bekleyenler kıdem tazminatını alabiliyor. Kıdem tazminatı bir güvence. Kıdem tazminatını hemen almayacaklar. Sistemde kıdem tazminatı fonuna, daha doğrusu kıdem tazminatı o fona aktarılacak. Artı çalışanlar da şu anda her ay 45 yaş altı isteyenler bireysel emeklilik sistemine para yatırıyorlar. Yani onu da artık oraya yatırmasın diyorlar. Çalışanların bireysel emeklilik sistemine yatırdığı parayı buraya aktaralım. Kıdem tazminatında işverenden gelsin buraya aktaralım. Devlet de bir miktar katkı koysun. Kıdem tazminatında bir fon oluşsun. O kişi emekli olduğunda da o fondaki parayı değerlendirelim. Emekli olduğunda iyi bir aylık alsın. Bununla da artık geçimini sağlasın. Ölene kadar da bu parayla geçinsin. Bakıldığı zaman çok da güzel bir sistem aslında. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Uygulanabilir mi? Uygulanabilir. Ama Türkiye'de uygulanabilir mi?
Hı hı.
Türkiye'de bugün sisteme girecek 20 yaşındaki bir genç 45 yıl sonra bu parasını alacak. 45 yılda ortalama 7-8 hükümet değişir herhalde. Ya da 10 hükümet değişir. 10 hükümet sonrasında bugünkü 20 yaşındaki genç 65 yaşına geldi. Tamam, benim sistemde birikmiş param var dedi. 10. hükümete, o anki hükümete. O anki hükümet de derse ki ya bizden önce değil, ondan bir önceki hükümet hepsini harcadı.
Hı hı.
Biliyorsunuz deprem paraları verdik. Deprem paraları sonra deprem oldu. Nerede dedik? Dediler ki yol yaptık.
Ya deprem parasıyla yol yaptıysanız yol yapılması için verdiğimiz vergi nerede öyleyse? Bakın bunların hesabını soramıyoruz. Bunların hesabını...
Bu şey hesabına dönüyor. İnek nerede, işte su nerede, inek içti, inek nerede, dağa kaçtı tekerlemesini anımsatıyor bu hikaye.
Evet. Türkiye'de buna benzer sistemler, tasarruf, teşvikler falan kurulmuştu. Bu paralarını da bakın daha sonra alamamışlardı. Bu nedenle de kıdem tazminatını şu anda hükümetin derdi kıdem tazminatını fona aktarmak, bu fondaki parayı da kullanmak.
Hı hı.
Kendisine kaynak yaratmak.
Hı hı.
Kaynak yaratmak için böyle bir şey düşünüyorlarsa sonuç vermez.
Hı hı.
Ama Türkiye'de bakın kıdem tazminatını alanlar var, alamayan var. Kurumsal işletmeler dışında çalışanlar kıdem tazminatını alamıyorlar, zorluk yaşıyorlar. Ya da işverenler kıdem tazminatı için bir karşılık ayırmıyor. Daha sonra iş yerini kapatırken kıdem tazminatı konusunda çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Yani bu kıdem tazminatı konusu evet fona devir olmalı. Bence fona devir olabilir. Son derece de iyi de olur.
Hı hı.
Aynı hakları verirseniz ama. İşte evlenirken alabiliyorsa kadın, askere giden alabiliyorsa, işten ayrıldığında alabiliyorsa, prim günü tamamladığı zaman alabiliyorsa. Bakın ama hükümet oraya yanaşmıyor. Alamamalısınız diyor. Hiçbir şekilde bunu almayın. Ölürseniz hak sahibinize, sağ kalırsanız da emekli olduğunuzda alın. O süreye kadar bu para da orada değerlendirecek. Bakın size söyledim. Ortalama aylık 2500 çarpı 25 milyon. Böyle bir paradan bahsediyorum. Orada bu para birikecek, birikecek, birikecek. Ve bunu hükümet kaynak olarak kullanmak istiyor.
Değerlendirecek. Evet.
2025'in sonunda da bunu devreye sokmak istiyor. Bana şimdi şunlar söyleniyor. Deniliyor ki Özgür Bey bugüne kadar çalıştığımız kıdem tazminatları ne olacak? Öyleyse ben hemen kıdem tazminatımı alayım mı? Kıdem tazminatım fona devir olsa ne olur? Diyelim ki hükümet kavga dövüş bu yasayı çıkardı. Kıdem tazminatı fona devroldu. Ne zaman? 1 Eylül 2025 diyelim ki oldu. Örnek veriyorum. 1 Eylül 2025'e kadar bir işletmede çalışıyorsanız o tarihe kadar, yani böyle özellikle örneği veriyorum. Daha sonra bizleri izleyen gazeteler şöyle haber yapıyorlar. İşte bizim verdiğimiz bu örnek tarihi işte sosyal güvenlik uzmanı tarih verdi. Bu tarihten sonra kıdem tazminatı fona devir olacak falan diyorlar. Çarpıtıyorlar. Böyle tarihler verirken de çekinerek söylüyorum. Bakın altını çizerek söyleyeyim. Örnek.
Biraz uzun vadeli verin. <chuckles>
O tarihe kadarki çalışmalarınız yasa çıkarsa şayet o tarihe kadar yasanın çıktığı tarihe kadarki haklarınız işverende, sonrasında fonda olur. Ama buna sendikalar, muhalefet, çalışanlar çok karşı çıkarlar. Bu konu çok tartışılır. Hükümet yaklaşık bu 7-8 yıldır, son 7-8 yıldır her yıl gündemde olan bir konu. Ama bu sefer çok ciddi bir şekilde orta vadeli programla bu yasal düzenlemeyi yapacaklarını iddia ediyorlar.
Hı hı.
İşte emeklilik sistemi denildiği zaman bakın bu emeklilik sistemiyle alakalı bir durum değil. Bu kıdem tazminatının fona devri.
Tazminatıyla. Hı hı.
Kaynak yaratma, devletin kendi kaynak yaratma derdi ve kıdem tazminatının sonlanma olayı.
Çok güzel. Çok net söylediniz.